Merhaba. Yine çalışanların hukuki haklarıyla ilgili bir konuşmak için, sorularımız için Avukat Gökçe Yabuloğlu ile birlikteyiz. Gökçe Yabuloğlu özellikle finans sektöründe tanınan, bilinen bir hukukçu, bir avukat. Hoş geldiniz Gökçe Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün enteresan bir konuya değinmek istiyorum. Özellikle sadece finans sektörü değil, aslında tüm çalışanları ilgilendiren bir gelişme. Geçen yaklaşık 20 gün önce Yargıtay önemli bir karara imza attı. Bir işçi işten ayrılıyor. 4 ya da 5 yıl sonra, tam tarihini hatırlamıyorum ama mahkemeye başvuruyor. Benim diyor, ben bu süre içerisinde hiç izin kullanmadım. Bu izin paramı talep ediyorum diyor. Mahkeme bunu onaylıyor ancak işveren bu işi Yargıtay'a taşıyor. Yargıtay hayır diyor. İş çalışma izin çalışanın anayasal hakkıdır. Bunu kullanması gerekirdi. Bunu 5 yıl ya da daha üstü biriktirmemesi gerekiyordu diyor. Peki biz soruyoruz Gökçe Hanım, bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani insanlar içeride izin biriktirmemeli mi?
Öncelikle Yargıtay'ın o kararından haberim var. Sizin sitenizde de okumuştum ben bu kararı. Şimdi o kararda şöyle bir şey deniliyor. İşçi yıllık iznini kullanmıştır, kullanmamıştırdan ziyade bir varsayımla hareket edilmiş. Hayatın olağan akışına göre 5 yıl iş yerinde çalışan bir kişinin hiç izin kullanmaması mantıklı değildir. O yüzden öncelikle burada gerekli yazılı deliller araştırılmalı ve gerekiyorsa davacı işçinin bilgisine başvurularak karar verilmelidir şeklinde bu karar bozuluyor. Yani eksik inceleme yapılmıştır. İşçinin yıllık izin hakkı dinlenme hakkıdır, anayasal hakkıdır. Netice itibariyle vazgeçemeyeceği, feragat edemeyeceği bir haktır. Bu da şu anlama geliyor. Mesela her yıl 14 yıl izini olan bir işçi düşünelim. Ben bu yıl hiç izin yapmayacağım, bunun parasını bana verin, çalışayım gibi bir şey işverenin kabul etmemesi, işçinin de teklif ederek elde etmemesi gereken bir hak. Çünkü neticede dinlenme hakkı olacak ki işçiler daha verimli çalışsın. Bu saikle getirilmiş bir düzenleme bu. İkinci olarak burada işçinin yıllık izin talebi varsa dava açtığında işveren burada yıllık izinle ilgili bilgi ve belgeleri mahkemeye sunmak zorundadır. Nedir bu bilgi belgeler? Mesela yıllık izin defteri, işçi tarafından işverene atılmış yıllık izin talebi mailleri gibi hususlar işverenin bünyesinde saklanmak ve yargılama aşamasında sunulmak zorundadır. Çünkü eğer işveren yıllık izni kullandırdığını ispat edemezse işçinin içeride kalan yıllık izin hakkı ücrete dönüşür. Ayrıldığı yıl itibariyle aldığı son brüt ücreti üzerinden yıllık izin hakkı ücretine hak kazanır. Bunun haricinde bu yıllık izin ücreti talebi genel işçilik alacakları bakımından öngörülen 5 yıllık dava zaman aşımına ve zorunlu arabuluculuk yoluna tabidir. İşçiler bu tip alacaklarını mevduata uygulanan en yüksek faiz oranıyla talep edebilirler.
Peki Gökçe Hanım, yine geliyoruz iş, tabii siz finans <laughs> hukuku konusunda iyi olduğunuz için özellikle bu sektör çalışanlara yine bu sektörden gelen sorular. Mesela bankacılık sektöründe en çok rastlanan bir sorun. Şimdi tam yaz mevsimi. Bankalar az personelle çalıştığı için mesela daha önce 200-210 bin personel çalışırken Türkiye genelinde bankacılık sektöründe şu anda bu sayının 175 bine düştüğünü görüyoruz ve şubelerde daha az çalışan var. Ve bankalar bu izin konusunda bazı personele yıl atlattırıyor. Yani yok diyor, başka personel yok. Burada çalışan ne yapabilir? Yani işverene protesto mu çekmesi lazım ya da o yıllık izinini nasıl talep etmeli?
Maalesef yıllık izin yönetmeliği işçi lehine tüm düzenlemeleri içermiyor. Mesela işçi her istediği vakitte yıllık izin kullanamıyor. İşveren işin ve diğer çalışanların da durumuna göre yıllık izni kullandırıyor. Yıllık iznin kullandırılmaması aynı zamanda işçi bakımından çalışma şartlarının ihlalidir, haklı fesih sebebidir. Çünkü dinlenme hakkının ihlali anlamına geliyor. Yıllık iznini kullanmak isteyen bir personelin yazılı olarak mutlaka bildirimde bulunmasını, yıllık izinde olacağı tarih aralığını bildirmesi gerektiğini Yargıtay kararlarında da savunuyorlar. Bunun haricinde mesela siz belli bir tarih için bilet aldınız, gittiniz ama o tarih için yıllık izin alamadığınızda maalesef işçi aleyhine sonuçlar çıkabiliyor. Burada işverenler ben o tarih bakımından izin vermemiştim, devamsızlık yaptı diyerek bu şekilde hareket ederek işçinin iş akdini tazminatsız bir şekilde feshedebiliyorlar. Tabii böyle bir durum olduğunda işçinin açacağı davada mahkemede şunu araştırıyor. İşveren neden yıllık izin vermemiş? Yıllık izin vermemesinde bir keyfiyet var mı yok mu? Bununla ilgili işçiye bir açıklama yapılmış mı yahut alternatif bir izin tarihi sunulmuş mu gibi noktaları irdeliyor. O yüzden yıllık izninizi kullanmadan önce mutlaka yazılı olarak bildirimde bulunmak, dönüş ve gidiş tarihlerinizi belirtmeniz işçi açısından faydalı olur. Bunun haricinde yıllık iznini bulunduğu yerden farklı bir şehirde, ülkede geçirecek işçilerin de yol izni gibi 4 gün ücretsiz izin hakkı bulunmakta. Bunu da hatırlatmak isterim.
Peki Gökçe Hanım, şöyle bir problem var. Yani diyelim ki A bankası, B bankası. Size dedik ki mesela şu anda nedir? Ağustos ayındayız ve insanlar güneye, Ege'ye, denize gitmek istiyor. Ama banka dedi ki hayır arkadaş, sen en fazla 5 gün, 3 gün kullanabilirsin. Parçalı kullanacaksın. Kalan iznini Kasım ayında, Aralık ayında, kışın ortasında kullanacak. Bu durumda peki çalışan hiç hakkı olmayacak mı? Tamamen keyfiyet işverende mi olacak?
Yıllık iznin kullandırılmasına ilişkin İş Kanunu'nda da bazı esaslar belirlenmiş durumda. İşveren bunu bölümler halinde kullandırabilir ama dediğiniz gibi 3 günle sınırlayacak şekilde kullandıramaz. Özellikle pandemi döneminde çalışanlarına idari izin olan bir ücretli izni vermeyen bankalar çok fazla yıllık izin kullandırdı. Hatta tüketti çalışanların yıllık izinlerini. Bu konuda maalesef yapılabilecek bir şey yok kanun düzenleme bağlamında. Ama kanunda da yazdığı üzere belli başlı minimum kullandırma oranları var yıllık izinleri. Bunlarla ilgili de detaylı paylaşımlar, açıklamalar zaten yapıyoruz kendi sayfamızda da. İşveren tamamen keyfiyetle de bölümler halinde kullandıramaz. Kanuna uygun bir şekilde bölümler halinde kullandırabilir izni.
Yani benim 20 gün iznim varsa işveren bunu kaça bölebilir en fazla Gökçe Hanım?
10 günden az olmamak şartıyla bölümler haline ayırabilir.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz Gökçe Hanım. Bir başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.